Selamünaleyküm canlarım. Cumamız mübarek olsun. Bugün cuma. Bizim birlik beraberlik günümüz. Birbirimize yani yine hatırlarız tabii ama belli günlerde hatırlamak daha kolay oluyor. Şu günde demek değil mi? Bayram günü olsun. Ne bileyim mesela milli bayramlar olsun. İnsanlar unutan varlıklar, unutuyoruz bizler. O nedenle böyle günlerin önemi var. Rabbim de bu nedenle bize bugün vermiş. Hayat gailesine daldığımız diğer günlerden ayrı olarak bugün hani kardeşlerimizi hatırlayalım, görüşelim, buluşalım. Görüştüğümüz zaman, buluştuğumuz zaman ki değil mi? Cuma namazında mesela herkes en güzel kıyafetleriyle gelir. Bu birlikteliğin bir taraftan amacı da budur. En güzel kıyafetiyle gelen kardeşimin üzerindeki kıyafetlerde yırtık varsa, delik varsa, ne bileyim bir eskilik varsa ben onun en yenisini görürüm ve bu bana bir mesajdır aslında. Hani ihtiyacım var demesine gerek yoktur. Buradan ben onu görebilirim. Böyle de güzellikleri vardır. Hani cumaların. Ve birbirimizin yanında oluruz. Müslüman, Müslümanın yanında olur, olmalıdır. Belki bugüne kadar ihmal ettik birbirimizi. Belki hayat gailesine daldık. Belki bize öğretilen bazı söylemler bizim algılarımızı bozdu. İşte merhametten maraz doğar dediler. Akraba akreptir dediler. İşte kardeş düşmandır dediler. Bunlar sanki hep böyle bizim algılarımızı kapatan, algılarımızı şekillendiren şeyler. Hepsi yanlış bunların. Evet, yani haksızlık görmüş olabiliriz. Her yerden ve herkesten de görebiliriz. Herkesten mi vazgeçeceğiz o zaman? İnsan tek başına yaşayabilen bir varlık değildir. Ailesiyle, akrabalarıyla, toplumuyla, din kardeşleriyle birlik beraberlik içerisinde yaşaması gereken sosyal bir varlıktır. Bu koşullarda yaşarsa mutlu olur. Bugünkü yalnızlığımızın şeyi de bu, yani bu kadar çok hastalık, bu kadar çok psikolojik rahatsızlık, yalnızlık, değersizlik duygusu hep birbirimizden uzaklaştığımız için. İşte doğru yanlış. Daha dün dinledim çok güzel bir mesajda. Yani diyor ki, bakayım kaç dakika var? 39, tamam. Toplumlar yargılarla ayrıştırılır.
Algılarla yönetilir, bilgilerle büyütülür. Bizi de böyle yargılarla ayırdılar. İşte doğru yanlış dediler, açık kapalı dediler, doğu batı dediler, değil mi? Zengin fakir dediler, kadın erkek dediler. Böyle böyle pek çok ikili şeylerle bizi ayırdılar. Ayrıldık yani, ayrıldık. Bu bir oyundur tabii, yani yapılmak istenen buydu. Ayrılıktı yani, ayrılmamızdı. Müslümanların birbirlerinden ayrılmasıydı. Yani hedeflerine de ulaştılar aslında baktığınız zaman ama biz Müslümanlar olarak gerçekten şöyle bir silkinip, ay otobüste geldi. Kendimize gelmeye niyet ettik. Üzerimizde oynanan oyunları fark etmeye niyet ettik. Hangi yargılarla ayrıldığımızı görmeye niyet ettik. Bize öğretilen algıları hangi algılarla yönetiliyoruz? Hangi algılara sahibiz? Nasıl manipüle edildik biz? Bunu anlamaya niyet ettik ki hani bir kendimize gelelim, hatalarımızı görelim. İnsan olarak hatalarımız olduğu gibi toplum olarak da var tabii ki. Ama her kul hata yapar. Önemli olan bundan dönmek. Ben kendim bireysel olarak bu dönüşümden mesulüm. Bu hesabı da yalnız vereceğim. Kim ne yaparsa yapsın. Ben birine merhamet ettim mi? Maraz mı doğdu? Doğsun. Ben onu Allah rızası için yaptıysam o maraz da ona aittir. Ben o bana bir zarar vermiyorsa yani tabii ki dedem şöyle derdi. Yavrum sen sana taş atana ekmek at derdi. Şimdi bu güzel bir şey evet ama bir taraftan da bir eksikliği var aslında. Yani sana taş atıyor, bir kere ekmek attın. Hayırlı işler, hayırlı cumalar. Bir taş attı sana, bir ekmek attın. Hadi bir daha attı, sen bir daha attın. Ama sana tekrar taş atmaya devam ediyorsa, dedem burasını eksik söyledi. Burasını ben kendim düşünerek tamamlıyorum. Ancak yeni. O zaman sen de dön git arkadaş. Bu attığın taş beni rahatsız ediyor. Ben sana ekmek attım ama hani kadrini bilmiyorsan sen bilirsin deyip dönüp gitme zamanıdır. Yani bize yapılan her şeye kabul etmek zorunda değiliz. Evet yapılır, güzellikle anlatırız, yapılır ama anlamıyorsa da o zaman orası dönüp gitmem gereken yerdir. Ah.
Bugün kendi grubumda da, WhatsApp grubumda da bir şey paylaştım. Hayır demek üzerine. Bakın benim dizlerim ağrıyor. Dizler, ne yapar insan dizlerle? Eğilir değil mi? Eğilir. Bugüne kadar çok fazla manipüle edildiğimi fark ediyorum. Yani kendimin farkında olmadığım için, kendi değerlerimi farkında olmadığım için, kendi değerlerimle hayatımı inşa etmediğim için, kendi sürüş koltuğumu başkalarına bıraktığım için onlara uydum. Onların dediklerini yaptım. Manipüle edildim ama bu bana aitti. Yani bu sorumluluk benim. Başka insanları suçlayarak ben bir yere varamam açıkçası. Dizlerim ağrıyor. Neden? Çok eğilmekten. Çok eğildim. Ama benim adım Elif. Bakın. Elif dimdik olmalı. Selamımız okunuyor. Mübarek olsun cumamız. Elif gibi dimdik olmalıyım. Allah'ın doğrularıyla dimdik olmalıyım. Kur'an'a göre dimdik olmalıyım. Gerektiği zaman hayır bu bana uymaz demeliyim. Dimdik durabilmeliyim ama ben bunu yapamadım. Bugüne kadar bunu yapamadığım çok zamanlar görüyorum. Ama öğreniyorum. Çok şükür, hamdolsun. Dizlerim de bana bunu gösteriyor. Çok eğildim başka insanların önünde. Manipüle edildin. Kendi değerlerini, kendi düşüncelerini oluşturamadın. O yüzden de yönetildin. Sen yönetildin, senin hayatın yönetildi. Sen değildin koltukta. Ama artık koltuğa geçiyoruz Allah'ın izniyle. Birkaç senedir bu değişiyor. Ve hayır demekten bahsettim grubumda da. Ben de geçmişte hiçbir insanı hani hayır diyemiyordum. Şunu fark ettim bir gün de şöyle bir muhabbet ederken kendimle, Elif dedim. Birisi sana hayır dediği zaman sen ne hissediyorsun? Ya kırılıyorum. Ne bileyim, kalbim kırılıyor. Üzülüyorum, kızıyorum bazen. He, o zaman burayı düzelt. Birisi sana bir soru soruyorsun ve sana hayır diyor, kabul etmiyor. Ve sen buna hayır diyorsan bu senin sorunun. Bu kırgınlık senin meselen. Burayı sen düzelteceksin. Başka insanların hayrından kırılmayacaksın. Bu yanlış. Elif yanlış yapıyorsun. Elif yanlış yapıyorsun. Dolayısıyla sana hayır dediklerinde sen kırılırsan başka insanlara da kırılamıyorsun. Çünkü birisine hayır dediğin zaman onun kırılacağını, üzüleceğini düşünüyorsun. Ama bu yanlış bir algı. Bu yanlış. Birine hayır demek onu kırmak demek değildir. Çünkü kendi hakkımı da senin hakkını da korumak zorundayım. Senin her dediğini yapamam ki. Bana uymuyorsa, kendi değerlerime uymuyorsa sana hayır demeliyim, diyebilmeliyim. Bunun için ayakta durabilmeliyim. Bunun için güvenimi senden almamalıyım ama sana bağımlıysam, senin etrafında pervane oluyorsam o zaman mecbur ne de diyorsan onu yapıyorum. Kendimizin farkında olmadığımız zaman da böyle.
Böyleydi. Çok şükür bugünümüze artık Elif gibi dimdik olma zamanı, kendimize anlama zamanı, idrak etme zamanı. Birisi bana hayır dediği zaman ne hissediyorum, kırılıyor muyum? Bakın 4 anlaşma kitabında anlaşmanın biri neydi? Hiçbir şeyi kişisel algılama. Ben bir şey söylüyorum, bir tavsiyede bulunuyorum. Belki bana hayır diyor. Ne yaptım şimdi ben kırıldığım zaman? Bunu kişisel algıladım. Yani benimle bir ilgisi olduğunu düşündüm. Hayır, benimle bir ilgisi yok. Benim her dediğimi kabul etmek zorunda değil. Ben kimim ki? Yani sen kendini ne zannediyorsun Elif de her söylediğini insanlar kabul etsin, evet desin. Olur mu böyle bir şey? Bu baktığın zaman evet ya, ne kadar mantıksız. Evet, her istediğim olur mu? Her istediğime evet denir mi? Hayır denmez. O zaman bir kendine gel Elif, bir fark et. Süreciyle bazı insanlara da hayır diyebilmek. Hayır, bunu kabul edemeyeceğim. Çünkü bunu kabul edersem ben kendi hakkıma girerim, senin de hakkına girerim gibi. Hani kırmadan kırılmadan hayır diyebilmeye niyet ettik. Hayır diyebilmeyi öğrenmeye niyet ettik. Sınırlarımızı koyabilmeye niyet ettik. Sınırlarımızı yeniden konumlandırmaya niyet ettik. Çünkü biz bunu öğrenmedik. Bizler annemize babamıza hayır diyemedik ve bizler de hayır diyemeyen insanlar olduk. Annesine babasına hayır diyemeyen kimseye hayır diyemez. Bu böyle. Bizler de bunu diyemedik. Çoğunlukla baskıyla büyütüldük. Diyemedik yani, biliyorsunuz hepiniz. O nedenle kolaylıkla ve sağlıkla hayır diyebilmeye niyet ettik. Kırmadan kırılmadan. Şimdi otobüs geldi. Saat 1'de dersim var, hijyen dersim var. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Canlarım benim.